Orgazm olmakla boşalmak aynı şey değildir. Bu nedenle genelde orgazm diye bahsedilen durumlar boşalma olarak algılanmalıdır. Boşalma bedensel bir rahatlamayken orgazm ise bu bedensel rahatlamaya ruhun eşlik ettiği çok yüksek haz veren bir durumdur. Orgazm boşalmayı da içine alan daha geniş bir kavramdır. Orgazmı çeşitli uyarımlar sonucunda beynin uyarılması ve bu uyarılmanın etkisiyle bireyde hem bedensel hem de ruhsal olarak algılanan bir hissin meydana gelmesi olarak tanımlayabiliyoruz. Boşalmanın faydaları nelerdir? Cinsel terapistler olarak çiftin cinsel yaşamında sağlıklı bir yol alabilmesi için düzenli ve doyumlu bir seks hayatı yaşamaları taraftarıyız. Çünkü cinsel uyarılma ve zevkin devam ederek bir doruğa ulaşması olarak tanımlanan orgazm ve boşalmanın birçok faydası var. Orgazm ve boşalma bedensel ve ruhsal olarak bir rahatlama sağlıyor. Daha kolay hamile kalınmasına yardımcı oluyor. Kan akışını düzenliyor. Beyni sağlıklı tutuyor. Duygusal zekayı yükselterek kişiyi zinde tutuyor ve önemli, değerli ve sevilmeye layık olduğunu hissettirerek moralini yükseltiyor. Cildi güzelleştiriyor ve gençleştiriyor. Bağışıklık sistemini kuvvetlendiriyor ve kişinin ağrı eşiğini yükseltiyor. Bazı ağrıların da şiddetini düşürüyor. Stresi azaltıyor, daha rahat ve kaliteli uyumaya yardımcı oluyor. Kalp krizinden koruyor. Prostat ve meme hastalıklarının oluşmasını geciktiriyor ve bu şekilde çiftin hayatından doktoru ve cinsel terapistleri uzak tutuyor. Çünkü özgüveni arttıran, vücut imajını iyileştiren ve stres yönetimini kolaylaştıran orgazm ve boşalma sırasında vücutta meydana gelen değişimler, salgılanan hormonlar ve psikolojik ve duygusal tatmin hissi çiftin hem cinselliğe hem de birbirlerine hem de ilişkilerine olan duygu ve düşüncelerinin olumlu yönde gelişmesine yardımcı oluyor. Özellikle kadınların baş ağrıları sendromuna en iyi gelen şey düzenli sekstir. Bunun dışında hem erkek hem de kadında kalp krizi riskini azaltan boşalma, bağışıklık sisteminin virüslere karşı direncini arttırmakta, salgılanan oksitosin ve melatonin sayesinde rahat bir uyku yaşanmasını sağlamakta, serotonin salgısını arttırdığı için stresi önlemekte, salgılanan steroid hormonları sayesinde cildi güzelleştirmekte, boşalım sayesinde erkeklerde prostat bezinin temizlenmesi sonucu prostat kanseri riskini yüzde yetmiş oranında önlemekte, hem kadın hem erkekte meydana gelebilecek meme kanseri riskini yüzde kırk oranında azaltmakta, özellikle kadınlarda romatizma gibi pek çok ağrının şiddetini azaltmakta ve doğal bir spor olan orgazm metabolizmayı hızlandırdığı için hücreleri yenilemektedir.
Boşalma uzun süreli cinsel uyarı sonucunda oluşan ve kişiye zevk veren fizyolojik ve psikolojik bir durumdur. Kadının ve erkeğin cinsel yanıtlarının fizyolojik farklılığı nedeniyle çiftler boşalacakları anı tam olarak belirleyemezler. Birbirlerinin yanıtlarını tam olarak ve anında bilememeleri gibi birçok nedenle de çiftler aynı anda boşalamazlar. Fakat boşalmak gebe kalmayı kolaylaştırsa bile aynı anda boşalamamanın ya da aynı anda boşalmanın gebe kalmakla ilgili herhangi bir bağlantısının olmadığının da bilinmesi gerekir. Birlikte boşalmak iyi bir cinsel ilişki için zorunlu ya da daha çok zevk almak için de gerekli değildir. Aynı anda boşalmanın mutlaka gerekli olduğu düşüncesi, kadın ve erkeğin yaşayacağı cinsel yaşamda beklenti düzeyini arttırmakta ve o an yaşayacakları hazları kaçırmalarına da neden olmaktadır. Cinsel ilişkide eşlerin mutlaka birlikte boşalmaları gerektiği inancı cinsel mit dediğimiz hurafelerden biridir. Pek çok çift cinsel yaşamlarını bu yanlış inanç yüzünden doyumsuz olarak değerlendirir. Oysa ki kadın ve erkek cinsel yanıtlarının fizyolojik farklılığı kişilerin boşalacakları anı tam olarak belirleyememelerine neden olur. Birbirlerinin yanıtlarını tam olarak ve anında bilememeleri gibi benzer nedenlerle çiftler nadiren aynı anda boşalırlar. Birlikte boşalmak iyi bir cinsel ilişki için zorunlu ya da daha çok zevk almak için de gerekli değildir. Ama birlikte boşalmanın mutlaka gerekli olduğu düşüncesi birçok insanın kendi cinsel ilişkilerinden hoşnutsuz olmalarına, aynı anda boşalma beklentisiyle kendinin ve partnerinin cinsel yanıtlarıyla gereğinden fazla ilgilenmesine ve sevişmenin keyfinin kaçmasına neden olabiliyor. Bu durum cinsel ilişki yaşamak bir yana kişisel boşalmayı da yok edebiliyor. Oluşan stres nedeniyle gebe kalmayı engelleyebiliyor. İki insanın arasındaki cinsellik fizyolojik yanıtlar temelinde gelişen çok boyutlu ve keyifli bir süreçtir. Gerçek dışı beklentiler ve yanlış inanışlar gebe kalmayı engelleyebileceği gibi cinsel doyumu da olumsuz yönde etkilemekten başka bir işe yaramıyor. Bunlardan dolayı çiftler birlikte boşalma hedefinden vazgeçip sevişmenin ve dokunmanın vermiş olduğu keyfe odaklanıp olabildiğince bu keyfi arttırmalıdır.